Yozgat Kayseri yolu üzerinde kavşakta meydana gelen trafik kazasında otomobilin başka bir otomobile arkadan çarpması sonucu bir kişi yaralandı. Kayseri istikametinden Yozgat merkeze hareket eden bir araç, kavşakta bekleyen ve yan yoldan ana yola girmek isteyen iki otomobile yol vermek için durdu. Bu esnada Kayseri istikametinden gelen bir araç, kavşakta duran otomobile arkadan çarptı. Arkadan çarpmanın etkisiyle yola savrulan araçlardan inen sürücüler bir süre kazanın şokunu atlatamadılar. Kazaya tanık olan sürücülerin yardıma koştukları görülürken, araçlarda maddi hasar meydana geldi. Bu sabah saat dokuz sularında meydana gelen kaza, an be an bir işyerinin güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Edinilen bilgiye göre, vatandaşların durumu haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ve emniyet ekiplerinin geldiği öğrenildi.